Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün aslında Brawl Stars çekmeyecektim. Birazcık girdim oyuna. Şöyle bu üç efsanevi bu hesapta var biliyorsunuz ki. Ama yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bir şeyler çıktı. Ne çıktı biliyor musunuz? Bir saniye videoyu durdurayım. Şu anda yedi bin yedi yüz yetmiş yedide de açılıyor. Crow. Mega'dan sekiz yaz. bir. İlk olarak aksesuar çıktı. Ardından Colette verdi. Son olarak da Crow verdi. Crow sevmiyorum abi ben. Keşke diğer efsanevilerden Spike verseydi. Ben Spike hayranıyım. Ama bu hesabı da büyük bir gelişme oldu yani. Gitti Crow verdi. kırk beş ay kırk üç taşımız var. altmış sekizinci Mega'ya gelebilir miyiz? altmış sekizinci Mega'ya gelmemiz yok mu be? Şöyle sıfır kupada direkt girelim abi. Sıfır kupada kolay bin alırız. Ama bu arada bana şu anda bir bin kupa geldi çünkü ben orta güçlü veya güçlü karakterlerimi yirmi rütbe yapıyorum. Şu anda orta güçte bir karakter, bayağı güçlü bir karakter geldi. Bayağı güçlü. Crow niye? Çünkü bayağı buff geliyor. Her gün buff geliyor adama. Salih, ay Arda'ya falan da yazdım. O da Crow vardı diyor. Şöyle Crow'a alışkınım ben. Çünkü tüm hesaplarıma neredeyse Crow çıkardım ben. Neredeyse tüm hesaplarına. Şimdi ilk açtığım hesapta Crow vardı. Ama abi bayağı şanslıyım. Gitti sekiz yazdı ya. Ben arkadaşımla hesabımı paylaştım. Salih'le Spike var diye hesabını. Şimdi yani birbirimizin ortak kullanıyoruz. Abi ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Abi ama en iyi efsaneviler Amber ve Spike. Sende de güzel. Aslında tüm efsaneviler güzel. Ama Crow'un yıldız gücü çöp. Yani güzel değil bence. Ya baksana sıfır kupalarda oynuyoruz. Şöyle oto ulti basıyor. Uzaktan ultisiyle vurmaya çalışıyor. Çok güzel bir his. Eski Brawl Stars.
Ben de böyle bir tane Kral Lu'su olan bir hesap aldım. O Crow'lu hesaba karşılık abi. O Crow'lu hesap gitti. Yeni Crow çıktı. Yani bayağı ballıyım şu anda. Yani hiçbir şey kaybetmedim. Hatta artı bile aldım yani. Ana hesabımı daha çok kupa yap, kupa yükseltme şansı falan geldi yani. Gelin abi adam olun. Tak tak tak. Bu turdan sonra Colette'i de deneyeceğim. Crow'u özlemişim be. Eski ilk açtığım hesapta abi Crow Max'tı benim. O hesap iki bin bilmem kaç kupalarda Crow çıkmıştı ya. Aga be, eskileri hatırladım. Tamam, şimdi biraz da Colette'le oynayalım. Bu ikisini yirmi rütbe yaparım ben. Hatta belki düşük bir ihtimalde olsa Crow'u şey maxlayabilirim. Ama ben Colette sevmiyorum ya. Sonradan yedi yüz vurmaya başlıyor ya, o çok kötü ya. Ama idare eder. Yani hiç yoktan iyidir. Yani Colette çıkınca pek sevinmedim. Öldüm. Ulan bence Colette o kadar da güzel bir karakter değil ya. Bak şimdi beş yüz beş yüz alıyor, vuruyor. Ama ultisi güzel vuruyor. Kazandık. Bu arada bir tane daha mega kutu açacağız galiba. Şuraya bak, bir sürü görev var, açarız ya. Arkadaşlar bir tane daha mega kutu geliyor. <laughs> Bundan bir Spike çıkıyormuş var ya. Efsane olmaz mı?
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım.
Hisleri ne kadar sevgi dolu ufacık bir dokunuşla yaşadıkları mutluluk ve cildine değen ıslak bir bez olunca yaşadıkları huzursuzluk.
yüz yirmi sekiz bit yedi seviye.
Onu her an çepeçevre
Ga değildir de yani. Sanki aksesuar bastı gibime geldi. Ben mi yanlış gördüm? Yoksa aksesuar mı bastı? Bu kupada.
Böylece kışa karşı korumaya yardımcı oluyor. Prima'yla bebeklerimizin cildi de neşesi de çepeçevre koruma altında. Prima, dünyalarını güzelleştirmek için en iyisi. En güzel oldu. Bence bugünden farkı yok.
Tamam ya, kazandık şu an.
Ürünleriyle biz her zaman yanında. Yeni alışkanlıklar.
Bayağı her türlü alırız yani herhalde. Aha şarjım da bitiyor.
Tadına doyamayacağın limonata.
Abi Haziran ayı benim şanslıyım galiba.
Ferahlatan Kapi limonatayı sen de dene.
Bir P K X D'de efsanevi çıktı. Brawl Stars'ta kromatik bir efsane çıktı. Daha ne olsun oğlum.
Boşalt.
Ama Colette o kadar da hoşuma gitmedi ya. Oynuyorum da yani yirmi rütbe birazcık zor yaparım. Ama yaparım. Huya. Aa öldüm. Al abi al al. Var ya alırsın. Yine iş başa kaldı galiba. Galiba değil. İş başa kaldı yine. Bir tur daha kazanalım. Onu da kimle kazanalım? Crow'la kazanalım. Bu arada niye kupan o kadar çok düştü diyeceksiniz. Sezon sona erdi. on beş bin kupam vardı.
Derneği tarafından önerilen yüzde yetmiş bitki bazlı formülüyle Kimyasal kalıntı da bulunmuyor. Harika değil mi? Üç kata kadar nefes koruma gücüyle nefes aldığın
Abi ama üç karakter çıksaydı var ya efsane olurdu. Belki şimdiki mega kutudan dokuz yazıyormuş. Uy çok iyi olmaz mı? Bir videodan önce sekiz yazıyor. Videoda da sekiz yazıyor. Üf. Tüm efsanevileri bitiriyormuşum bir anda. Emre yazdım dokuz yazıyormuş. Full efsanevi çıkıyormuş. Abi eskileri özlemişim ya. Colette hariç. Crow bayağı eskilerde vardı bende. Ve bu arada oyuna ilk gelen ikinci efsanevi. İlk gelen Spike abi. İlk gelen bana göre en güzeli.
Yenilenen Çamaşırlarınızda yüz kırk güne kadar süren ferahlığı keşfedin. O yüzden yoğun ve ferah kokunun tadını sürün. Yeni yıkanmış çamaşırlarınızın tazelik ve ferahlık hissi sizi gün boyu kucaklasın.
Yok ama yani para yatırmadan yapılacak güzel bir hesap yani bu.
Çok doğaldır. Herkes terler. Yeni
Ama daha güzelleri de var tabii ki.
özel içerir. Gözenekleri tıkamaz. Böylece doğal terleme dengesini etkilemeden ter kokusunu önler.
Hadi geçmiş olsun.
Hemen bakalım. Vişneli limonluymuş. O zaman gel.
Hadi bakalım. Soygunculuk görevi bitti. Ne neye geldik? Büyük gudu. Hem Stu mu alsak, Tiki mi alsak? Rosa mı alsak? Rosa alalım. Ne açalım? Savaş topu. beş yüz kupa altına düşürmek istemiyorum karakterlerimi. Ama beş yüz kupa altına düşünce sinirim bozuluyor. Tekrardan beş yüz kupa yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ve gidiyorum tekrardan beş yüz kupa yapıyorum.
Bu Perşembe A yüz
Vur gol olsun. Helal Poco.
Toshiba on sekiz inç Ultra H D
En sevmediğim karakter olabilirsin.
doksan dokuz lira.
Ama aferin.
Skin uydu alıcılı L E D T V ise bin üç yüz doksan dokuz lira.
Lulululululululu.
Ama biz videodayız değil mi? Unutmuşum ya. Oyuna dalmışım. Normalde konuşmadan oynuyorum ya. Tiu tiu tiu. Hadi be. Uy, güzel attım. Başka harita görevim yok mu ya? Dangara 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 dangara. La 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 la. Uy. Viking bu. Bulls in charge. No way. Öldüm. Oy. Ben doğmasaydım, beni doğurmasaydılar kaybediyorduk. Öyle vura vura ulti atacaktım da. Oradan ultimi kullanarak kalkan yaparak gol atacaktım. Zın zın zın. Zın. Ha şunu bir kırın ya. Hayır. İleri at. Tamam. Ama var ya şu anda ucu ucuna kurtarıyoruz da gol yedik. Ha tuttu. Adamsın bu. Vurun abi. Hadi ucu ucuna kurtarmaya devam ki. <laughs> Yalnız var ya, adamlar çok iyi baskı kuruyor ve gol. Aha gene tuttuk. Adamlar ya troll yapıyor ya da gerçekten gol atamıyorlar. Ha bu sefer attı. Bize ne kızıyorsun oğlum, sen tutamadın onu. Bu Mortis. Oha hadi vur. Ah be.
Biraz kendinize.
Hadi bir beş on saniye daha olsaydı atardık ha. Olsun. Ama en iyisi videoyu durdurayım, Mega'ya gelince başlatırım. Abi her kutu açarken açıyorum. Videoyu başlatacağım. Tamam bitti. Arkadaşlar altını aldım. Mega kutuyu açıyorum. beş. Eee, şaşırdık mı? Şaşırmadık çünkü Crow verdi. Eee. Crow. Eee. Dur altmış dokuzda ne var? Of. Rozet paketi de var. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.